Merhaba arkadaşlar, C N R T V ekranlarına hoş geldiniz. Şimdi e, yeni bir görev alacağız hemen hızlı bir şekilde. E, iki tane çalışanımız var. En iyisini, en pahalısını alalım yine. Özel kargoyu al. Hayvan materyalleri. Tamam. Elemanlara yazalım. Let's go.
What an organization, especially now I'm here. Hey, how can I help you?
Şuradan bizi Insurgent'ı verirsen çok hoş olacak.
When I'm a founder, I want a collection like this. Your personal vehicle's coming around as we speak.
Evet. Aracımıza binip bu zor göreve gidiyoruz. Geçen sefer on sekiz bin yatırım yaptık. E, otuz altı bin gelecekti. dokuz bin de ekstra verdi nedense.
We got a green light for collection. Get the cargo and bring it back to the warehouse.
Hemen güvenli aracımıza binelim. Sür. Dur. Bir dakika. Sür lütfen. Ne oldu? Sorun mu var? Allah Allah. Kendi aracıma binemiyorum şu an. Hah. Niye binemiyorum lan? <laughs> Aşırı bir lag var. Ben öldürme insanları. Şimdi ne yapacağız acaba? Katiller falan var etrafta. Eyvah. Bizim eleman düştü. Anam.
Öbürü de mi düştü acaba? Eleman çağırayım, belki vardır ya isteyen. Şuradan. Şuna basıyoruz. Ha. Görev devam ederken alamıyormuşuz kimseyi. Bir daha ofise gittiğimiz zaman davet edelim. O da ne? Yapma ya. Hmm, herkes çıktığına göre muhtemelen biz düşüyoruz. Genelde öyle olur. Ne? Checkpoint mi? Başka bir görev başladı. Hatta bizim onunla işimiz yok. Şeyleri satsak mı acaba ya? Gidelim onları satalım. Daha doğrusu fiyatına bakalım satmadan önce. Ne ödüyorlar? Eyvah eyvah, bu müzik çalarsa burada olmaz. on sekiz bin maliyetle almıştık. Hayvan kürkü mü? Evet, kürk. İnsanlar düşüyor checkpoint kovalarken. Hmm. Evet, şu anda olmuyormuş. yirmi dakika sonra olacakmış. İyi, biriksin, on altı tane yerimiz var zaten. Belki de ileride hepsini birden satınca daha pahalı olur. Boş bir zaman denk getirip hepsini satarız.
Heli-, helikopterlerden birini bulup oradan ofise gitmek lazım aslında. Hayır, ofis yukarıdaymış hemen. Ofis yakın. Oo, üstümden uçtu. Oo. O ne? Abi kim koydu bunu buraya ya? İşte ofisimiz. Basit bir görev yapayım. Kendim yapabilirim belki. Önce bir şansımı deneyeyim. Bu kargaşada işçi olarak girmek isteyen var mı diye, çalışan olarak.
You ready to work? Let's do it.
Hı, önce ona bakalım şeye.
I've got an ocean swim and yoga on the beach networker lined up this weekend.
Şuradan bakabiliyor muyuz? Tek tek göndersek. iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişiye gönderdik. Kaç kişi var ki serverda? sekiz kişi var. Sadece birine gönderememişiz, kimse o. Bunlar da create peşinde şu an. Kırmızı harita. Bakayım. Ha, buradan bakamıyoruz. Neyse biz de başlayalım. Onlar onunla uğraşırken belki biz de bu boşlukta depomuza iki malzeme daha koyarız.
yüzde on dokuz doluluk oranı. En küçüğünü yapıyorum ki kendi başıma yapabileyim. Zor şey olmasın. Bilmiyorum yani öyle mi oluyor da.
I wasn't a life invader. Hello. What do you need?
Belki de alakası yoktur.
And let me just say what an impressive collection of vehicles you have, boss. No problem. Your personal vehicle's on its way. The pickup location should be on your G P S. Head out there, grab the stuff, and bring it back to the warehouse.
Anladım.
Easy money.
Ne? Aracımızı niye açamıyoruz lan? Çok garip şeyler oluyor. Araç ayarlarını hemen değiştirelim. Bu ne? Neyse hadi gidelim. Kapıları açma şeysi herhalde. Ne güzel dağdan bayırdan bas git. Sıkıntı yok. Dümdüz gidebiliyorsun. Neyle karşılaşacağım acaba merak ettim şimdi. İnşallah basit bir şeydir de yapabiliriz.
Gee, this is a rental.
Saatte bir milyon dolar rahatlıkla yapılabileceği söyleniyor. Bilemiyorum. Yani kalabalık olursam belki. Ne var ki orada?
Aldık mı? Aldık. Alamadık. Kamyonun kasasında Trakifi ne ya? Telefonda mı? Hı. Kayıttayım. Kayıttayım şu anda. Bu ne ya? Bu nasıl çıkacağız buraya ya? Hadi labirente sokacak bizi ya. Garip garip şeyler. Bu taraftaymış. Araba gidiyor mu ya? Ne oluyor? Ben bir aracı, inşallah bir aracı şey yapmıyorumdur. Olabilir mi? Şansımı deneyeceğim. Buralarda bir şey yok çünkü. Evet, maalesef. Tahmin ettiğimiz gibiymiş. Ben buradan yayan mı ineceğim şimdi ya? Of. Ne biçim şey yapıyorsunuz ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Arabam bile ta nerede kaldı arkadaş? Çıkamıyoruz da buradan. Ne gıcık bir durum ya. Biz o zaman trafiki bilmem neyi aldık. Trafiği aldık şeyden. Kamyondan.
Şehre bir inelim abi hayırlısıyla. Şekil be. Bu tarafta mı? Ha yok. Yukarıdan gitti. Gidelim. Hangisi? Bu mu? Ha bu. Üzgünüm dostum. Bunu almam gerek.
Shit!
Şu global zımbırtı olmadan hemen teslim etmemiz lazım.
Baba.
Efendim kızım.
Sen var ya az sonra karnını doyurduktan sonra havuza gideceksen beni de götür.
Ha, olabilir. Şimdi çok acele bir işim var, önemli.
Gece gece televizyon gece gece ne televizyonun içi gece gece bu araba nasıl geziyor? Aa, kırmızı yandıydı. Kırmızı da durmadı.
Yeşilde geçtim, görmedin mi? Ha bak yeşil yandı.
Dur.
Allah'tan yeşil yandı.
Dur.
Bak yeşil yanıyor, gördün mü? Yeşil dalga.
Hmm. Nerede kırmızı? Kırmızı. O kırmızı yanmıştı.
Kırmızıda geçmedim ki ben, öbür taraftan geçtim karşıya.
Şimdi sana ben G T A'yı nasıl anlatayım? Kırmızıda geçilmez değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Eğer kırmızı yanarsa dur.
Tamam.
Dur dur dur.
Bak burada yeşil, bak ben buradan geçeceğim. Gördün mü?
Baba. Ben oturacağım ama sandalye değil.
Ah, sonunda başardık. Dur dur. Bir dakika, tamam dur. Dur alacağım. Bir saniye bekle.
Of. Hep ayakta durmaktan sıkıldım artık ve yoruldum.
Evet, on dokuz dakika olmuş. Ee, bu bölümü de burada bitirelim. Kargolarımıza bakarak şöyle. Topladığımız kargolara. Gel hadi beraber bitirelim. Gel. Anne, annen çağırıyor hadi. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Kargoları topladık. Değeri ne kadar ona bakalım. Bakamıyoruz şu anda. Ee, çeşitli teklifler var. O tekliflere göre satacağız. Evet, kargolar hazır. Gelirseniz beraber satarız. Parayı kazanırsınız. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, hala abone olmadıysanız gelecek G T A videoları ve daha fazlası için abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.